Akçakoca Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla düzenlenen Cumhuriyet Yolu koşusu yapıldı. Çınar Caddesi boyunca yapılan minikler, küçükler, yıldızlar ve gençler kategorisinde üç yüz seksen çocuk dereceye girebilmek için kıyasıya mücadele etti. Hem heyecanlı hem de neşeli geçen yarışlarda ilk dörde giren öğrencilere madalyaları verildi.
yüz doksan bir, yüz kırk altı, yüz yetmiş iki, yüz kırk. İlçe ikincisi Zeynep Akın, Atatürk Ortaokulu. İlçe üçüncüsü Melike Mazı, Mustafa Açıkalın Ortaokulu. İlçe dördüncüsü Havvanur Yıldırım, Hamiyet Sevil Ortaokulu. Ödüllerini vermek üzere Meteoroloji Müdürümüz Eser Bey'i davet ediyorum.
Köpek bir tane bitirmedi görünüyordu. Bitirmemişse dereceye giremiyorlardı. Bitirdiyse ikinci oluyorlardı.
Kısa gibi geldi. Çok keyifliydi. Hiç yorulmadık. Aynen. Yani Zaten Atatürk için koşmanın verdiği bir mutluluk da vardı.
Tabii. yirmi dokuz Ekim, Ekim için koştum.
Aynen.
Evet.
İyiydi. Güzeldi ama çok zordu. Evet. Madalya almak için koştum. Bir de okulumu sergilemek için.
Peki e, kaçıncı oldun?
İki.
Hangi okuldansın?
Cumhuriyet İlkokulu.
İsim soyisim?
Pelin Sude Yıldız.
Evet.
Benim adım Meltem, soyadım Çakır. Ee,
Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. Yani koşu yarışındaydım. Koşu yarışında birinci oldum ve çok güzel bir duygu. Ee, öğretmenim çok güzel teşvik etti. Yani Cumhuriyet koşusuydu. Yani güzel oldu.
Takım olarak dereceye giren okullara ise kupa verildi. Beden eğitimi öğretmeni Yaşar Abanoz, Cumhuriyeti ve Atatürk'ü anmak için bu koşunun düzenlendiğini, her yıl çocukların koşarak yirmi dokuz Ekim tarihini hatırlattıklarını ifade etti.
Cumhuriyet'in doksan altıncı yıl dönümünü münasebetiyle Cumhuriyet Koşusu ilçemize tertiplendi. Burada amaç Cumhuriyeti anmak, Atatürk'ü anmak. Yani dereceden daha önemlisi koşunun anlamı Cumhuriyet ve Atatürk olduğu için bizim için önemli olan budur. Dereceden önemli. Çocuklar da başarıyla sonuçlandırdılar. İlçe olarak da başarılı bir yarış sonuçlandırdık. Herkesi, tertip eden herkesi ve öğrencilerimizi, sporcularımızı, hakemlerimizi tebrik ediyorum.
Atatürk Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Volkan Topaloğlu ise bu koşu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Yol Koşusuydu. Minikler, küçükler, yıldızlar ve gençler kategorilerinde yapıldı koşular. Cumhuriyetimize yakışır bir yarışma olduğunu düşünüyorum. Dereceye giren öğrencileri tebrik ediyorum dedi. Etkinlik
Volkan Topaloğlu, Atatürk Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Yol Koşusuydu bu koşu. E, minikler, küçükler ve e, yıldızlar, aynı zamanda gençler koşuda, yarışmada e, dereceye girmek için koştular. E, güzel koşu oldu. Çok güzel bir etkinlik oldu. Şimdi kupa madalya törenine geçeceğiz. E, madalyalarımızı vereceğiz. E, Cumhuriyetimize yakışır bir yarışma yaptığımızı düşünüyoruz. Öğretmen arkadaşlarla beraber organizasyonumuzda e, İlçe Milli Eğitim e, Gençlik Müdürümüz e, Mehmet Aydın'la beraber organize ettik. Güzel bir yarışma oldu. E, geçen sene de yapıldı, ondan önceki sene de yapıldı. Her sene yapıyoruz. E, bu yarışların daha çok olması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çocuklar yeter ki sporu sevsinler, sporda olsunlar. Biz bu yarışlara devam edeceğiz. Çocuklar da katılım gösterirlerse hep beraber gençliğimizi belli bir yere taşımaya çalışacağız.
koşuda dereceye girenlerin ödüllerinin verilmesiyle sona erdi.
Hocam bir resim çekelim.